Bazen yirmi dakika izliyoruz. Ama aslında bu on dakika, on beş dakika, yirmi dakika değil. Bir hafta öncesi, on iki saat öncesi. Evet, yine on iki saat. Tur on iki saat. Tur bitti. yirmi dört saat geçti. Ağrısı da geçti. Videosu da hazır. on iki saat sonra yarın sabah benim doğum günümde bir Eylül'de. Buradan herkesin doğum gününü kutluyorum. İyi tesadüf denk geldi. Konuşma da denk geldi.
Annem var.
Ha, yaşlı mı? Yaş genç mi?
Ee, altmış doğumlu.
altmış dört, ha ben on yaş daha genç, altmış yaşında öyleyse.
E sen de elli beş yaşındasın o zaman demek ki.
Ben yetmiş yaşındayım.
Senin gönlün genç teyze, bak bu kadar İstanbul gezdik, ne çay var ne çorba var ne karpuz var. Demek ki sende bir zenginlik var yani. Gençsin yani.
Allah çok şükür Cenab-ı Allah'ım. Ben kapıma gelen kimse boş yemem yavrum. Karnı açsa buyur yemek de vereyim yavrum.
Allah razı olsun teyzeciğim.
Ha.
Allah ömrünü sağlıklı etsin.
Amin cümlesine yani. Size ömür versin, bizi Cenab-ı Rabbim çekiye bırakmadan kurtarsın. Yataka düşürmeden. Kimseye muhtaç etmeden yavrum.
İnşallah.
Bak oturak da koydum, otur ben bırakmayın, otur oğlum.
Az ayaktayım, az oturayım. Oradan biraz çekiyor şimdi.
Tamam otur. Otur, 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 otur.
He? Bizimkiler Bulgaristan'dan gelmişler.
Sen nerede oturursun şimdi? İstanbul'da mı?
Avcılar Beylikdüzü'nden geliyorum ben.
Ha, Beylikdüzü'nden gelirsin.
Hı hı. Sabah beşte kalktım.
Ha. Bacak anam sonuçta otur dedim işte.
He. Şimdi bir de onun üzerine oturuyoruz ya.
Hı.
Kıçımız hep oturduğu için arada bir böyle havalanması lazım. Hava alması lazım böyle. Pişik gibi oluyor birazcık.
Olur, olur yavrum, olur, olur.
Ya biraz şimdi oturduğun zaman gene orada oturuyorum, burada da oturuyorsun.
Ha, o, o sen ayakta dur.
Otururuz ya, bir şey olmaz.
Ayakta dur öyle sen bir şey. Ben de pişlerim var, tavuklarımın o.
Bize Yunanistan mı hayır?
Hı. Ya daha İtalya'ya kadar hep Osmanlıymış yani. Osmanlı geri çekilmiş. An- ana toprağına gelmiş yani.
Şey, çocuklar sabah sabah şimdi gitti tarladan aldı. Bir bez alıp sileyim. Yol boyunca olacak toz olmuş ama o kuşları. Ben parlasın biraz kendime. <laughs> Karpuz üstü.
Şimdi İstanbul'da o kadar karpuz satıyorlar marketlerde.
Ha?
Karpuz, kavun satıyorlar. Bir de iyi yerden gidiyoruz. Diyoruz ki hani bir iki milyon lira fazla verelim. Hani ağzımızın tadı olsun, paramız da çöpe gitmesin yani. Yok. Yani gene karpuzu yemiyoruz. Kavun da yiyemiyoruz yani.
Bak bu kadarcık bizim karpuzlarımız şeker gibi yavrucuğum. Şeker gibi.
Sulu, acayip bir sulu.
Hem sulu hem tatlı yavrum. Kavun da karpuz da çok tatlı bunlar hiç. Ama bu sene mübarek olmadı. Baştan bu sene soğanlar çok büyük oldu.
Kimine veriyor, kimine vermiyor.
Ya soğan ama şey olunca çürüme yapar büyük olunca da işte bak.
Her şeyin püf noktası var yani.
Ee, ama bostanda seller aldı yerden ekler olmadı, ufak ufak oldu.
Sırrı var.
Cenab-ı Rabbim çiftçiyle Allah çok etsin.
Evet.
Ölmeyecek kadar geçindirir, süründürür de böyle. <laughs> Kes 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 oraya koy, koy, buraya koy, buraya. Burada kes, burada kes yavrum, burada kes. Düşmesin, dur kancana bir şey var.
Şişkinlik yapmasın biraz şimdi de pedalı çeviremem.
Yapmaz yapmaz, bak gençsiniz, alet yapacak gençsiniz, sizin gibi gence ne diyecek o?
Teyze senden yirmi sene gencim yani. elli sene genç değilim ya. Senin arkandan geliyoruz böyle. kırk yaşındayız yani.
Gelin gelin. O biz sizin gençliğinizde başınızda karpuzu yerdik yavrum. Bakma şimdi gençler yiyemez. Eskiler ölmesin, gençler gel, gençler eskiden sağlamdı.
Eskinin gençleri de yaşlıları da sağlamdı. Şimdinin genci bilem yaşlıdan daha bozuk.
Her şey fenili bu olmuş, her şey fenili. O sıra biz doğal yerdik, doğal.
Poşetin var mı amca?
Ha? Poşet yok. Dur poşet var, var, bakacağım poşet.
Poşet yok mu? Ha, bir poşet getirsen sen bana.
Poşet var, vereceğim oğlum, vereyim.
Zaten bu karpuz yedikten sonra bütün yıl karpuz yemesem de gözüm açık gitmez yani. Ses var, görüntü var. Tat desen havalarda, su desen zirvede. Oy oy. Aa, ses geliyor amca. Ses geliyor. Normalde bir şeye bakıyoruz. Sapa bakıyoruz böyle. Sap biraz kuru olsun. Böyle yeşil oldu mu biz?
Şimdi yeni geldi.
İşte, ha, o zamanla kuruyor.
Bak ha, kuru. Ha, kuru dedi mi, kuru gelmeyen de var. Kuru, kuru çok dolu.
Ha, İstanbul'da biraz kuru kuru olduğu zaman biz alıyoruz da.
Ya siz böyle yeşil olursa yiyeceğiz yavrum. Onlar kim nazar pişmiş pişmiş getirmişler size.
Biz anlamıyoruz ki teyze. Onu öyle diyor, bu böyle diyor.
Sen ne yapacaksın, onu mu koyacaksın, ne yapacaksın sen onu?
Çantaya koyacağım bunu ya.
Ha?
Çanta koyacağım. İleride gene ara ara yerim ben şimdi.
Oğlum sen sağlam vereyim ben sana sağlam. Böyle ha?
Yok yok.
Böyle.
Sağlam vereceğim, ben gene keseceğim. Fark eden bir şey yok ki.
Oğlum,
Ha kalsın dersen gene kalsın iki tane.
al hepsini al hepsini oğlum, ben istemem hiçbir şey istemem ben yavrum.
Ha tamam. Tamam. Gene biraz ağırlık yapacak ama ara ara yiyeceğim onu.
Ha. Aha afiyet olsun. Ben sana kesilmedik vereyim, sana küçüklerden vereyim yavrum. Yeter mi? Sen bilirsin oğlum bak ben teklif var ısrar yok oğlum.
İsrafa gerek yok. Allah razı olsun.
Ha.
Sağ olsun. Bu ağırlık da oluyor.
Teklif var ısrar yok oğlum.
Şimdi bunu çevirmek de pedalı da zor yani.
Ha sen bilirsin oğlum.
Fazla ağırlık taşımak da iyi değil yani.
Ha. Ha, tamam ben sana vereyim dedim ya, giderken yollarda da ye dedim bak. Sen arkana bir poşet kocaman poşet alacaksın.
Çanta olunca iyi de.
Öyle ben de sağlam sen var dedim sağlam sana kesilmedik vereyim koy dedim orayı.
Ha, iyi be teyze. Daha yol uzak şimdi. Bunu bile taşıyacağım.
Sen de oğlum.
Yiye yiye bitireceğim onu şimdi.
Ben teklif versen ısrar senden değil. Hadi bakalım oğlum.
Orijinalli onu sürmek için değil de yani öyle seyretmek için. Arkada bir dinaması var. Bir o kornası var öyle paslanmış orada yani çalmıyor. Kopmuş yani böyle.
Hafiften de böyle ses kaydı yapıyorum, böyle şey yapıyorum da şuraya çekiyor da abi.
Öyle mi?
He, o önemli değil muhabbet. Arada bir video böyle yapıyorum, böyle dolaştığım videosu.
İstanbul'da trafikte bisikletin dedim mi? Koltuğun, frenin, ışığın, aynan. Yani ben çıktım yola Çatalca'ya, Gümüşhane, Gümüşyaka'ya gidiyorum şu anda yüz kilometre civarında. Oradan da otobüste geri döneceğim. Kısmet olursa. Neler neler geliyor yani. Köpekler geliyor takılıyor sana. Evet. E sadece bisiklet değil ya. Ben gelmişim Avcılar'dan aşağı yukarı. Yani Allah'a emanetsin yani. Gidiyorsun işte.
doksan iki senesinde eski model o biz, Bisan bisikletler var ya, vitessiz. Ee, eski model yani bisiklet.
Hı hı.
Ondan ben Trabzon'dan Rize'ye gittim.
Evet.
Rize'den Trabzon'a geldim ama
Aşk orada başlamış zaten. Hastalık sana orada başlamış.
orada doksan ikide zaten küçükten beri öyle kiralık bisiklet sürüyorduk yani öyle ilkokuldan beri de.
Evet.
Trabzon'dan Rize'ye gittim. Rize'den Trabzon'a bir iki yüz kilometre gittim ama bacaklar, bisikleti ben çevirmiyorum. Sanki başkası çeviriyor yani. Zifiri karanlıkta gidiyorum. Lambam yok, bir şeyim yok.
Ya işte Allah'a emanet abi.
Ya bisiklet yani bu.
Aşk avcılığa, balıkçılığa herkesin bir hastalığı vardır yani deliliği vardır.
Evet. Ben, ben içki içiyordum.
Evet.
Bisiklet bana içkiyi bıraktırdı otuz yaşında.
Evet. Alkol bırakmak için bisiklet mi? Evet. Burada şu an canlı örneğimiz var. İsim neydi abi?
Galip galip.
Galiba ben Mustafa.
Mustafa. otuz yaşında içkiyi bıraktım. Bak yirmi sekiz sene oldu.
Evet.
Bisiklet bana içkiyi bıraktırdı.
Bir baş acaba bir başka anlayabiliyorsun. Hani bu mu daha mutluluk, bu mu daha mutluluk? Gerçek mutluluğu görünce o mutluluk değil diyorsun. Bunda bir de yanlışları var diyorsun.
Evet.
Ama o yanlışlardan ve yanlış mutluluktan kurtulmak için bir şey koyman gerekiyor terazinin bir tarafına. Koyamadığın zaman o yalancı mutlulukta takılı kalıyorsun yani.
Çalışıyordum devlet dairesinde, köy hizmetlerinde atölye ustasıydım ben de hafta sonları bisikletle kendimi yoruyordum ki unutayım içkiyi.
Evet. Evet abi.
Yani bilerek kendimi yoruyordum cumartesi pazar.
Tabii. Tabii bedeni yormak. Bir de şimdi bisiklet mutluluk hormonu salgılıyor. Hani mutlu oluyorsun, oksijen alıyorsun, rahat düşünüyorsun falan.
Salgılıyor, salgılıyor. Evet. Evet.
Da, daha da düşünmüyorsun bir yandan falan.
Bir başka yani bisiklet bir başka yani. Bak şimdi iki tane bir başka yani bisiklet bir başka yani. Bak şimdi iki tane bisiklet almışım duruyor orada şantiyede. Onları ben Trabzon'a nasıl yollayacağım?
Evet. Yok şöyle yaparsın. Bir bir yolla ya da ikisini aynı anda yolla. Ön lastiklerini söküyorsun.
Ön lastikler aşağı kadar.
Koltukları aşağı kadar indiriyorsun. İkisini böyle yan çevirsin şöyle. Evet. Montaj bitti. Aşağı yukarı dört saat sürdü. E, videonun sonunda e, bir tuvalet sahnesi vardı. Kimse de kusura bakmasın. Herkesin dünyada bir mutluluğu vardır herhalde. Veyahut da mutluluk anlayışı vardır. E, aşağı yukarı bunca yıldan sonra e, illa ki herkes e, tuvaletini yapıyor. Boxer kilotla ilgili sıkıntıları var. E, Brooks'la ilgili araştırmaları, merakları vardır. E, yani çok bir şey anlatmayayım da kesinlikle yani boxer giyilmesi tavsiye ediyorum yani. E, boxer iç çamaşırı. E, slip kilo çok sıkıntı yarattı. Bayağı bir zaman çektim yani problemini.
Video bir hafta öncesinde başlıyor. Müzikler dinleniyor. Nasıl müzik koyarım? Başka bir yerlerden müzik duyuyorsun. Müzik indiriyorsun. Nasıl bir kurgu yaparım? Ne çekerim? İnsanlar denk gelir mi? Manzaralar denk gelir mi? Hangi saatte, nerede, ne olur? Bazen doğaçlamalar oluyor. Ondan sonra e, tabii ki e, video uzun oluyor. Aslında yani kırk dakika, elli dakikalık bazen çekimler oluyor falan. E, bunları tabii kırpıyoruz. E, son zamanlarda da bu videoda özellikle sıkıştırma yaptım. Yani e, beş yüz megabaytlık e, bir e, videoyu, yani beş dakika on dakikalık bir videoyu sıkıştırdığın zaman işte beş, beş, beş megabayt on megabayt falan gibi, yani beş yüz megabayt nerede, on megabayt nerede? Ee, tabii ki not almak şart, yani her şey beyin tutmuyor. Güzel bir videoydu, ben beğendim. Ee, bir ihtimalle bu videoyu e, daha böyle sıkıştırılmış hali, görüntüsü biraz bozuk halde Face'te falan, Instagram'da da yayınlayacağım. Ee, daha iyi görüntüsü ister istemez e, hatıralar, anılar kalması için e, YouTube'a yüklüyoruz. E, telefonlarımız çöküyor, hafıza kartlarımız çöküyor. E, bunlarla ilgili YouTube'un da bir faydası öyle. E, tabii ki herkes istiyor, yani izlenmek istiyor, hani destek görmek istiyor. E, merak ediyor, aa beş, beş kişi izlemiş, on kişi izlemiş. E, başka yerde on beş kişi izlemiş falan. E, biraz heyecan, biraz mutluluk veriyor insana. E, tabii ki e, zaman içinde biraz daha e, yeni şeyler deniyoruz. Montajlamak, kurgulamak bayağı bir zaman alıyor yani. Daha yemek yemedim, bir kahve içtim. E, dört beş saat alıyor. İlk zamanlarda bir bayağı bir zaman alıyordu yani beş saat, sekiz saat falan alıyordu böyle. Tabii ki işte şunu şuraya koyalım, bunu buraya koyalım gibi. Ee, tabii ki bir herkesin bir hayali vardır. Belki bir isteği vardır. Belki nasibi vardır. Belki kısmeti vardır. Bir senaryo, bir yönetmenlik, bir klip, bir film olur mu? Olmaz ya. Senin kalıbın cürmün ne oğlum? Ne filmi? Yani umurumda değil yani. Kulun ne dediği önemli değil. Rabbin, Rabbimin ne dediği önemli. Allah yürü ya kulum demedikten sonra çocuk isterse on yaşında olsun ne konuşur ne yürür. Allah yürü ya kulum dedikten sonra çocuk isterse beşikte olsun, isterse on aylık olsun yürür, konuşur. Seviyorum yani, çekmeyi seviyorum. İşte bir şeyler e, doğurmak, yaratmak kelimesi falan değil. Beni bilen biliyor zaten. Görüntülerimde, anlatmak istediklerimde. E, iyi bir şey yapmak istiyoruz.
Ya daha iyisi demek belki yanlış oluyor da daha iyisi nereye kadar daha iyisi ya? Sadece niyetin iyi olsun ya. Zaten iyi yapmışındır ya. İyi yapmışındır. Daha iyisi, daha iyisini ararsın. İyi yapanlar aramaz. Zaten iyi yapmıştır. İyi de yapmıştır. Bu bitmez ya. Ben böyle genelde bazen konuşurum böyle. Muhabbet ederim, sohbet ederim. Tabii böyle kendi kendime değil yani. Ee, herkese teşekkür ederim. Ee, bu yaşımıza geldik. Herkes diyor ki yirmi beş otuz beş arasındasın. Tabii ki kırk iki yaşındayım. kırk kırk iki fark etmiyor. Ee, bu da iç konuşma olsun. İç konuşma, beyin konuşma. Ya, kelimelere fazla takılmıyorum ya. Ee, tabii dediğimiz gibi işte bir hafta öncesinde müzikler falan toparlanıyor. Ee, turun on iki saat öncesi bir heyecan başlıyor. Hani anlatırlar şey yok, karnında kelebek oluyor falan filan oluyor. Tabii ki heyecanlı oluyor işte. Rabbin seninle olsun ya. Rabbin seninle olsun. Rabbin senin yanında olduktan sonra çok fazla kimsenin olmasına gerek yok. Rabbin senin yanında değilse, bütün dünya yanında olsa neye yarar? İşte dediğimiz gibi tur işte sabah beşte başlıyor genelde. Mecbur tabii bazen rotalarla alakalı olarak. iki saat öncesinde falan kalkılıyor. İşte hazırlanıyor. Ya bazen iki saat. Ya bir saat sıkıntılı oluyor yani. Bir saatten daha önce kalkmak gerekiyor. Tur genelde on iki saat civarı bitiyor. Ee, yorucu oluyor. Ee, yani yani tur insanı bence yüz kilometre civarlarında yani oynayabilmeli yani. Yüzün aşağısında, yüzün yukarısına çıkabilmeli. Bedeni, kuvveti, zihni, mentalitesi, e, hırsı, azmi olmalı. E, bugüne kadar e, herkese çok teşekkür ederim. E, gördüğüm, tanıdığım, muhabbet ettiğim, sohbet ettiğim, bazen tanıdığım, bazen tartıştığım, sevdiğim, aşık olduğum, hayran olduğum, nefret ettiğim demeyelim de kırıldığım diyelim. İnsanlara da buradan selam olsun. E, tabii ki e, biraz uzuyor buralarda ama normalde on altı dakikaydı. Herhalde burada dört dakika falan beş dakikada uzayabilir yani. E, yani e, bazen beş dakika izliyoruz. Bazen on beş dakika, bazen yirmi dakika izliyoruz. Ama aslında bu on dakika, on beş dakika, yirmi dakika değil. Bir hafta öncesi, on iki saat öncesi. Evet, yine on iki saat. Tur on iki saat. Tur bitti. yirmi dört saat geçti. Ağrısı da geçti. Videosu da hazır. on iki saat sonra yarın sabah benim doğum günümde bir Eylül'de. Burada herkesin doğum gününü kutluyorum. İyi tesadüf denk geldi. Konuşma da denk geldi. Ee, iyi izlemeler, iyi seyirler. Bütün turlar sizin güzel gönlünüzce olsun.
Yani işte kabataslak yazmışız bir şekilde. Teşekkür ederiz. Rabbim sizden razı olsun.